Mutlu haftalar sevgili izleyiciler. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Evet, haftanın ilk işlem gününde yine birlikteyiz. Hemen bir kurlara bakalım. Bizim yayın yaptığımız dakikalarda dolar 30 lira 10 kuruş, euro 33 lira 02 kuruş, altının onsu ise 2057 dolardan işlem görüyor. Bugün neler var? En sıcak bütçe açığımız açıklandı. Diğer taraftan Cuma günü Moody's'in Türkiye'ye ilişkin kredi notu görünümümüz vardı. Oradan ne çıktı? Piyasaları etkileyebilecek bir şey mi? Ona bakacağız. Cuma günü ayrıca Merkez Bankası Başkanı Gaye Hanım da Amerika'daydı, yatırımcılarla beraberdi. Oradan yeni açıklamaları var. Oradan bir şeyler çıktı mı? Kulis bilgileri var. Hepsini değerlendireceğiz. Murat Bey de karşımızda. Merhaba Murat Bey, iyi haftalar.
İyi haftalar sevgili Ebru.
Evet, en sıcak olan bütçe rakamları açıklandı. Bütçe açığı açıklandı daha doğrusu. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından. 2023'te aslında bir deprem de yaşadık. Çok da korkunç bir depremdi. O dönemde 1.37 trilyon açık vermişiz ama Aralık ayına baktığımızda Aralık'ın bütçe açığı ise 842 milyar lira olarak kaydedilmiş. Ne dersiniz, bu rakamlar bize neyi anlatıyor Murat Bey?
Yani son 20 yılın en büyük bütçe açığı hem nominal olarak hem de milli gelire oranı olarak. Bu bütçe açığının yaklaşık %65-70, 65-67'si de tek bir aya yığılmış. Bu da hükümetin işte bütçe kalemlerini serbest bırakması, aslında bir muhasebe oyunu. Bir takım ödemeleri serbest bırakmasıyla işte böyle olmuştur. Böyle olacağı da tahmin ediliyordu zaten. Yani bütçe açığı verirsin, bütçe açığını kapatmak için para basarsın, borç bulursun. Bu da işte bir ekonominin ne kadar sağlıksız olduğunu gösteriyor. Yani biz bunu söylüyorduk. Tabii depremin etkisi var ama yani yıllardır toplanan bir de deprem vergileri var. Şimdi deprem vergilerini alıp bütçede kullandığın zaman bütçe açığı vermiyorsun. Ondan sonra deprem olup da deprem vergileriyle toplanan parayı bir anda ortaya sürmen gerektiği zaman da bütçe açığı veriyorsun. Yani deprem bahanesi değil bu işin. Neredeyse 99'dan beri depreme özel vergiler toplanıyor ama orada burada harcanıyor. Hatta işte yetkililer de şey diyorlardı, öyle ayrı bir kalem yok, bütçe bir havuzdur, giren oradan harcanır diyordu. O zaman depremi bahane olarak göstermeyeceksin. Çünkü bu halk deprem ve benzeri faciaların getireceği ek yüklere yönelik olarak hükümete bol bol kaynak aktarmış vaziyette. Yani deprem oldu, bütçe açık verdi diye bir şey yok. Başka olaylar da var tabii. Kur korumalı mevduat gibi işte milyonerlere dağıtılan para, milyonlardan alıp milyonerlere verilen paralar. Bu işte hesapsız kitapsız yapılan yap işlet devret projeleri, işte israf bilmem ne, bunların hepsi sonuçta bütçeden çıkıyor. Bütçe açık veriyor. Yani kara delik dediğimiz şey de tam bu Ebru.
Evet. Peki gelelim o zaman Moody's'e baktığımızda Türkiye'ye ilişkin kredi notunu durandan pozitife yükseltti ama Türkiye'nin B3 seviyesindeki yatırım yapılabilir düzeyinin 6 kademe altındaki notunu ise değiştirmedi. Ayrıca yıl sonu enflasyonu da yıl sonunda 2024'ün sonunda %45 civarında olmasını bekliyoruz dedi enflasyonun. Yani aslında %45'in de çok üstünde bekleniyor ama Moody's 45 demiş. Ona bakarsanız Merkez Bankası da 36 diyordu. Ona bakarsak yine Moody's'in enflasyon rakamı yüksek gibi görünüyor. Peki bu ne anlama geliyor? Hala 6 kademe altındayız.
Şimdi Moody's önce neye bakar? Moody's bu ölçümü Türkiye'ye borç verenlere yönelik olarak yapar.
Evet.
Türkiye'ye borç verenlere yönelik olarak yaptığı için de Türkiye borcunu geri ödeyebilir mi, ödeyemez mi? Ona bakar esasında. Yoksa halkın refahı, ekonominin doğru yönetilmesi, kalkınma falan filan bunlara bakmaz. Yani onun Moody's'in derdi Türkiye borçlarını ödeyebilir mi? Onun için işte Türkiye borç verenler not verilmesini ister. İşte bir takım rasyonel adımlarla Türkiye'nin borç ödeme kapasitesini arttıracağı kesin. Tabii sen emekliye ödemez, işte yurt dışı tefecileri ödersen borç ödeme kapasiten artar. Bu Moody's'in verdiği not Türkiye ekonomisinin iyi yönetildiğini dair bir gözlem notu değildir. Dediği şey şu, evet hükümet şimdi rasyonel adımlar atıyor, işte işçiye, emekliye vermeyecek. Siz onlardan çok vergi alacak, ÖTV, KDV bilmem ne derken size olan borçlarını ödeyecek manasına gelir. Öyle değerlendirmek gerekir. Enflasyon tahminlerini, geleceğe yönelik enflasyon tahminlerini çok ciddiye almamak lazım. Çünkü enflasyon yönetim tarafından, yani iktidarlar tarafından bile isteye tasarlanarak yapılan bir şeydir. Bu yüzden de geleceğe yönelik olarak sadece şu anda bir niyet beyanı var, enflasyona mücadele edeceğiz diye ciddi bir adım da yok açıkça söylemek gerekirse. Dolayısıyla enflasyonun ne seviyede oluşacağını bilmek için bir kristal küre lazım. Bu iktisadi bir tahmin değil.
Evet. Peki niyet var dediniz. Merkez Bankası Başkanı Gaye Hanım da Amerika'daydı. Yine enflasyonla ilgili açıklamalar yapmış. Yani yatırımcı gelecek açıklaması tabii ki yok ama enflasyonla ilgili bir açıklama yapmış yine niyet anlamında. Enflasyon risklerine karşı dikkatliyiz ve gerekmesi halinde her türlü adımı atmaya hazırız demiş.
Atabilirler mi böyle bir adımı? Yani Gaye Hanım karar mekanizması mı bu konuda karar verebilmek adına? Bir de şöyle bir kulis bilgisi var. Oradaki yatırımcılar demişler ki Mehmet Şimşek peki tamam hani biz yatırım yapmaya da karar verdik velev ki. Herhalde Türkçesi bu anlama geliyor. Peki Mehmet Bey, Mehmet Şimşek koltuğunda kalacak mı? Yani koltuğunu koruyabilecek mi? Ya da kalkmak isteyecek midir o koltuktan diye sorular da gelmiş Gaye Hanım'a. Peki bunun için de ne dersiniz? İkisini birden sormuş olayım.
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Her iki sorunun da muhatabı Gaye Hanım değil. Yani ne Gaye Hanım'ın ne Mehmet Şimşek'in koltuğunun bir teminatı yok. Bir hukuki teminatı yok. Koltuklarının siyasi bir gücü de yok. Yani siyasi karar tamamen Cumhurbaşkanımıza ait. Cumhurbaşkanımız dediğimi yapmıyor bu Mehmet. Hadi oğlum işine dediği anda Mehmet Şimşek bir gece yarısı kararnamesi görevden alınır. Aynı şekilde Gaye Hanım da görevden alınıp, görevden affedilip yerine diyelim ki Şahap Kavcıoğlu yeniden gelebilir. O yüzden sorunun muhatabı, her iki sorunun muhatabı da yanlış. İktidar işine geldiği oranda enflasyon yaratacaktır. Bu enflasyonu yaratırken de işine gelen politikaları uygulayacaktır. Bu yüzden bu tek bir kişinin iki dudağı arasından çıkacak bir karar. Ne bakanın ne Merkez Bankası Başkanı'nın bu konuda herhangi bir teminat verme gücü yoktur.
Evet. Peki şunu da söyleyeyim, biraz da küresele döneceğim ama Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı bir açıklama yaptı. Aylık ödemelerinde %50'ye yakın artışa gidildiğini söyledi. Sosyal yardımdan bahsediyorum. Yaşlı aylığı 2348 liradan 3504 liraya yükseltilmiş. %70 ve üzeri engelli raporu bulunan vatandaşların aylıkları da 2811 liradan 4196 liraya çıkartılmış. Tabii 4000 lira, 3000 lira çok komik rakamlar değil mi? Bu arada ayrıca bir şey daha söyleyeyim. Türkiye Ekonomik Özgürlük Endeksinde Afrika ülkesi Senegal'in bile gerisinde kalmış. 104. sıraya da düşmüşüz.
Şimdi sosyal yardım yapılması kesinlikle şart olan bir şey. Ama utanılacak olan halkı sosyal yardım, yani halkın bu kadar büyük bir kesimini sosyal yardımla yaşatmak mecburiyetinde bırakmaktır. Şimdi Türkiye'de yıllardır bir sigorta uygulaması var, sağlık sigortası uygulaması var. Şimdi bu kadar yaygın bir sigorta kapsamı varken niye bir takım insanlar böyle sosyal güven yardımla yaşamak zorunda kalıyorlar?
Bunun açığa kavuşturulması lazım bir. İkincisi yüzde olarak söylemenin bir manası yok. Söylenen rakamlar yani 2000 lira, 3000 lira, 4000 lira o kadar komik rakamlar ki bir evin neredeyse 1-2 aylık doğalgaz faturasını bile karşılayamayacak rakamlar. Yani bir evinde senin engelli varsa doğalgazı yakarsan bir ayda gelecek fatura 3-4 bin lira. Onu bile karşılayamıyor. Bunu da matah bir iş yapıyoruz diye konuşmak ayıptır.
Evet. Peki o zaman gelelim biraz da küresele. Katar şöyle bir karar verdi. Amerika'nın öncülüğündeki hava saldırılarının ardından Kızıldeniz üzerinden LNG sevkiyatını durdurdu. Diğer taraftan bir de küresel piyasaları çok ilgilendiren görüşmeler. Davos Dünya Ekonomik Forumu da toplanmaya başladı. Bugün başladı aslında Davos'taki toplantıda. Peki orada neler konuşulacaktır, orada neler çıkacaktır, ne dersiniz?
Davos'un konusu yapay zeka. Tabii adamlar bugünü değil, işte 5 yıl, 10 yıl, 20 yıl sonrayı da hep hesap ediyorlar. Biz bugünün kavgalarıyla debelenip duruyoruz. Kızıldeniz meselesi önemli. Kızıldeniz rotası aksarsa dünyada enflasyon artar. Yani özellikle Amerika ve Avrupa'nın mücadele ettiği o anti-enflasyonist uğraş verdikleri dönem sıkıntıya girer. Tabii terörist faaliyetleri engellemek çok kolay değildir. Yani koca bir LNG gemisini bir roketle havaya uçurmak mümkün. Bir sürü insan ölür. Yani kabul edilebilir bir şey değil. Terörizm çağımızın belası. Bunun arka planını iyi anlamak lazım ama bu programın konusu değil. Netice olarak sevgili Ebru, Kızıldeniz rotası açılmalıdır.
Peki o zaman bugünü de böyle noktalayalım. Bakalım yarın nasıl gelişmeler olacak, onları da yarın bakacağız. Çok teşekkür ediyorum hem size hem de kıymetli izleyicilerimize. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.